Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar, Hira bunu yap.
Oraya bakayım. Tamam.
Gel bunu yenmeye çalışacağız.
Bir dakika, başka bir karakter seçeyim. Ben de seçeyim. Ha, aynı karakter olunmuyormuş.
Hira bir dakika.
Tara seçtim ben, Tara.
Hira dur, şu paketten açacağım ben.
Aç aç.
Allah'ım güzel.
Açılıyor. Paket waffle ile açılıyor.
Evet bu çıktı.
Oraya şey çıktı. Bu karakter çıkmadı. Oraya aksesuar çıktı. Güzel aksesuar.
Bir dakika. Aa Hira, şu an ben Bo'la oynayabiliyorum.
Oyna oyna. Ben de Tara'yla oynuyorum. Tara. Tara Tara Tara.
Tarak. Tarak.
Evet. Şimdi aranızda.
Ben maksimum sağlık seçtim. Abi benim sağlığım bayağı yükseldi.
Videoda mı kullandın?
Evet.
Ha.
Abi gelme abi, özür dilerim, gelme. Hira ben artık Bo'la oynayacağım. Bayağı iyi bu.
Ben artık Tara ile oynayacağım. Tara çok iyi. Kart atıyor. Kart fırlatıyor, çok iyi.
Emo, ay Hira bu birazcık delirdi.
Evet.
Abi ne oluyor?
Normal değil.
Abi normaldeyiz. Ne oluyor buna? Canım bir.
Burada ben.
Canım bir. Vallahi canım bir. Heh, yok.
Öldün mü?
Ben yana çekeyim de. Aa, hepiniz de görün. Abi ölüyorum ben, ölüyorum.
Ömer bir maksimum hıza geçti. Eksi geçiyor. Haksızlık bu.
Oo, oo, kaç kaç, hayır.
Ömer öldün mü?
Öldüm. Lan orada adam abi üstüme nasıl geliyor o ya? O çok hızlı.
Ver şu telefonu.
Anne bitiyor vallahi bitiyor.
Ver şunu.
Vallahi bitiyor.
Hadi. Kapat şunu.
Bitiyor anne bir dur.
Kapat.
Anne bitiyor.
Hadi. Çabuk. Kerim senin ağzına.
Hira bu maç bittikten sonra kapatacağım.
Kapat.
Şu maç bitsin hemen kapatıyorum. Hira bu maç bittikten sonra kapatıyorum, tamam mı? Ben ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ömer kazanıyoruz galiba.
Hira yanıma gel. Arkadaş
22 kap.
arkadaş ölmüyor bunlar.
Ömer videoda mısın?
Evet.
Biraz arkadaşlara veda edeceğiz.
Arkadaşlar öleceğiz gibi veda edeceğiz. Hira sen kaç.
Olacak.
Hira sen kaç. Tamam mı? Sen kaç.
Kazanıyoruz.
3, 2, 0. Bom.
Bir
Abi çok kolaydı. Hira artık ben bol oynayacağım ha. Çok iyi hasar veriyor.
çok iyiydi.
Bas.
Tekrar mı oynuyoruz?
Evet. Neyse arkadaşlar şimdi manik manik hareketler yapmam. Hira.
Zorlayın zorlayın.
Hira keşke bu oyunda dürbün olsaydı ya.
Evet, çok iyi olurdu.
Hasar 15 seçtim. Daha fazla hasar artık vuracağım. Bak benim sayemde ne kadar vuruyorum.
Valla. Bu iyi bu arada.
Abi.
Ömer sen de vursana şuradaki karakteri.
Ay ay geliyor.
Vursana lan şuna.
Abi vuramıyorum ki. Çok çok sinirlendi adam.
Bu maçı
Ya abi, etkisiz.
Ömer.
Bak, iki kat hasar yiyecek şimdi.
Öldün mü sen?
Ha.
Ömer, bitireyim. Öleceğim.
Ben de öleceğim.
Ben de bu
Abi, bu çok güzel oğlum. Arkadaşlar, siz Bo kullanın. Var ya, maçı yenersiniz Bo'yla. Hira, canım bayağı az.
Ömer yeter galiba.
Hira, hayatını kurtardım.
Ya.
Hira.
Ömer. Kazanıyor galiba.
Abi, orada ne oluyor? Dur dur, vurma vurma. Heh, şimdi vur. Vay ananı sikeyim.
Kazanıyor.
Anam, ölüyordum lan.
Ben öldüm. Ömer, vursana lan. 9, 8, 7.
Ay, öleceğim. Gel lan, hepiniz ölün.
Bitti lan bu iş bitti.
Çok iyiydi.
Var ya ben hiç şeker mi şaka mı?
Çok iyiydi. Dünyanın en iyi oynayışıydı bu bizim oynayış. Çok iyiydi. İnanamazsın.
Harbi.
Sevdin mi?
Sevdim sevdim.
Videoda mısın hala?
Bakalım.
Evet.
Evet, 9 dakika olmuş. Arkadaşlar.
O uzman Ömer uzmana geçti.
Hira zorlaşıyor ha. Bak her gün oha bak çiğ köfte. Çiğ köfte yener bu. Değil mi?
Neler var? Çiğ köfte hayran ben sana hayran. Çiğ köfte hayran ben hayran. Çiğ köfte hayran sana hayran. Atla lan çiğ köfte.
Oha! Oha! Ay! Bu nasıl oyun? Bu nasıl? Ben öldüm. Bu nasıl oyun?
Kaçıyorum. Gözükmemeye çalışıyorum. Hadi be çiğ köfte sen yaparsın.
Oğlum çiğ köfte bayağı yaptı ha. Gel. Gel gel gel. Hayır öleceğim. Hayır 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 hayır. Çekme abi. Özür dilerim abi.
Hadi be çiğ köfte yaparsın sen çiğ köfte.
Hayır hayır. Yanımda. Of, ölmedim.
Sen. Allah boncuk çıktı.
Hayır hayır, çekiyor çekiyor beni, çekiyor çekiyor.
56 kaldı ölmesine.
Onu.
O zaman ustaya geçeceğiz. Değil mi?
Oy, ulti açtı.
Ömer 50 kaldı şimdi bak. Ölsün artık lan bu bot. Ölsün.
Oğlum 40 daha. Onun nasıl ölecek bu?
Çıldırıyor Ömer. Çıldırma süresine az kaldı.
Kaç saniye?
28, 27, 26 saniye. 24, 23, 22, 21.
Her yer kırmızı mı olacak?
Çok sinirlenecek. Öfkelen.
Var ya çok vur çok vur. Bunu 20 canını falan yapmamız lazım.
Bunu 20 falan yapacağız.
Hayır, hayır, hayır. Kaç, kaç, kaç. Anne dur. Hira canım bir, canım bir, canım bir valla. Hah, tamam. Sen... Aa çıldırmadı lan. Bitiyor. Öldüm.
Ömer az kaldı.
Hira çiğ. Lan çiğ köfte oynasana.
Ömer. Ömer. Ömer iyi oldu. Ömer bitti. Bitti artık.
Abi
Zordu biliyor musun? Ömer.
Hı.
Bitti. Çok zordu biliyor musun?
Harbi. Ustaya geçtik. Ustada.
İki tane kaldı. Son iki adım kaldı.
Abi bu bayağı iyi ha.
Ve çılgın kaldı tek.
Abi çılgını imkansız zaten. Arkadaşlar imkansız değil mi?
Evet arkadaşlar. Ustayı yapalım mı?
Hadi yaparız, hadi bas.
Hadi bas lan, yapacağım.
Ya yine kutu alamıyorum. Var ya bir Leon gelse var ya herkesi öldürürüm.
Vallahi.
Aa bak bu yapar ha, bu yapar, bu iyi vuruyor.
Maksimum sağlık 150.
16 tane verdi.
Bana da 4 tane.
Abi ben ölmem imkansız. Hayır. Yine çekiyor bu.
86.
Abi gelme.
Gol falan öldü ya.
Öldüm.
Öldün mü? Ömer, tüm Mortisler benim peşimde.
Tam vur. Oğlum canı çok az kaldı. 38 saniye.
Kimi?
Aa, canı 70 kaldı. Aa, 20 tane bana verdi. Her öldüm.
Ölmek üzereyim.
Arkandan arkandan vuruyorum. Mortis! Mortis git! Mortis! Moha! Moha iyi ki geldin Moha. Ya bir sen de git. Çıldırmasına 40 saniye.
Çok korktum.
Kaç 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 kaç. Çıldıracak bu, çıldıracak.
38 saat kazanacağız galiba.
Ya bunu yendik yendik. Yendik.
Şimdi bu kadar kazanırsak dünya rekoru kırarız.
Kaç kaç, çekiyor. Alevleri sakın de. Alevleri sakın değme. Deliye dönecek. Hira. Deli olacak bu.
Ömer, kazanıyoruz, az kaldı. 14 kaldı.
Deliye dönme. Deli oldu. Olacak birazdan.
Ömer, Mortisler beni yiyecek. Ömer, 10 kaldı, kazanıyoruz. Ömer, devam ediyor değil mi? Arkadaşlar.
Evet. Hayır.
Kaç.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Bitti. Bitti. Bitti lan bunun işi. Mal lan. Ömer vursana.
Abi şu güç toplarına baksana.
Oha. Çok iyi.
Oha, en çok ben vurmuş.
Bundayı da bitirdi. Bundayı da bitirdi. Dünya rekoru kırdı.
Anne bu son kaldı. Hira çılgın son.
Son. Bunu da kazanıyor.
Hira bay. Hira bay. Annem kızıyor.
Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.
Bye.
Bye.
Anne şimdi kapatıyorum.